Merhabalar. Bugünkü dersimizin konusu faktöriyel ve permütasyon olacak. Faktöriyelden başlayalım. Nedir faktöriyel? N bir doğal sayı olmak üzere birden n'ye kadar sayma sayıların çarpımına n faktöriyel diyoruz. Birden n'ye kadar sayıların çarpımı. Örneğin 5 faktöriyel dediğimizde birden 5'e kadar sayıları çarpıyoruz. 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5 kaç yapar? 1 kere 2 2. 2 kere 3 6. 6 kere 4 24. 24 kere 5 120 yapar. Bir tane özel durumumuz var. 0 faktöriyele 1 diyoruz. Yani 0 faktöriyele 1 kabul ediyoruz. Onun dışında 1 faktöriyel dediğimizde 1'den 1'e kadar sayıların çarpımı 1 yapar. 2 faktöriyel 1 ile 2'nin çarpımı 2 yapar. 3 faktöriyel dediğimizde 1 çarpı 2 çarpı 3, 3'e kadar sayıların çarpımı 6 yapar. 4 faktöriyel 1'den 4'e kadar sayıların çarpımı 1, 2, 3, 4. Bunların çarpımı 24 yapar. Bu faktöriyel kavramı ünlemle gösteriliyor. Bize permütasyonda ve kombinasyonda hesap yaparken kolaylık sağlıyor. Şimdi faktöriyel ile ilgili birkaç örnek yapalım. Şimdi faktöriyel ile ilgili sorular çözelim. Birinci sorumuz 8 faktöriyel bölü 6 faktöriyel artı 7 faktöriyel işleminin sonucu kaçtır? Önce 8 faktöriyeli açıyoruz. Neydi? 1'den 8'e kadar sayıların çarpımıydı. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bu sayıların çarpımına 8 faktöriyel diyorduk. Ben bunu şöyle gösterebilirim. Yani 6'dan itibaren 1'e kadar sayıların çarpımına 6 faktöriyel diyebilirim. Yani ne olur? İşlemimiz 8 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyel. 7 kere 8 56'dır. 56 çarpı 6 faktöriyel diye bunu kısaltabilirim. Niye böyle yaptım? Çünkü paydaki faktöriyellerin hepsini 6 faktöriyel cinsinden yazmak istiyorum.
Paydaya gelelim. Paydada da 6 faktöriyel ve 7 faktöriyel var. 7 faktöriyeli biz 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7'nin çarpımı şeklinde yazabileceğimiz gibi 1'den 6'ya kadar sayıların çarpımına 6 faktöriyel dersek buna biz 7 çarpı 6 faktöriyel diyebiliriz. 7 çarpı 6 faktöriyel diye kısaltabiliriz. Öyleyse ne olur bu işlem? Pay 56 çarpı 6 faktöriyel, payda ise 6 faktöriyel artı 7 çarpı 6 faktöriyel. Bu sayede payla paydanın faktöriyellerini eşitlemiş olduk. Hepsi 6 faktöriyelde eşitlenmiş oldu. Paydaya bakalım. Payda da bir tane burada 6 faktöriyel var. 7 tane de burada 6 faktöriyel var. Toplarsak 8 tane 6 faktöriyel yapar. Bunları bölersek 56 çarpı 6 faktöriyel ile 8 çarpı 6 faktöriyel sadeleştirirsek 6 faktöriyeller sadeleşir. 56'yı da 8'e bölersek 7 yapar. Cevabımız C şıkkı. 4 çarpı 8 faktöriyel eksi 4 çarpı 6 faktöriyel bölü 6 faktöriyel eksi 5 faktöriyel işleminin sonucu kaçtır? Yine pay kısmında 8 faktöriyel var, 6 faktöriyel var. Payda kısmında 6 ve 5 faktöriyeller var. En küçüğü 5 faktöriyel olduğu için hepsini 5 faktöriyel cinsinden yazmaya çalışıyorum. 4 çarpı 8 faktöriyel yerine 4 çarpı 8 faktöriyel yerine 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5, 4, 3, 2, 1'e 5 faktöriyel diyorum. Eksi 4 çarpı 6 faktöriyel yerine 4 çarpı 6 çarpı 5, 4, 3, 2, 1 kısmına yine 5 faktöriyel diyorum. Bölü payda kısmında 6 faktöriyel var. Onun yerine 6 çarpı 5, 4, 3, 2, 1'e 5 faktöriyel diyorum. Eksi 5 faktöriyel. Yani hepsi 5 faktöriyel cinsinden yazılmış oldu. Şimdi bunların katsayılarını toplayıp çıkarabiliriz. Şurayı çarpacağız. Şurayı çarpacağız. Ve bunları çıkaracağız. Evet. 4 kere 8 32. 32 çarpı 7 224. 224 çarpı 6 1344 çarpı 5 faktöriyel eksi 4 kere 6 24 çarpı 5 faktöriyel bölü 6 kere 5 faktöriyel ve bir tane 5 faktöriyel. Bir tane 5 faktöriyel. Çıkaralım. 1344 tane 5 faktöriyelden 24 tane 5 faktöriyel çıkarırsak 1320 tane 5 faktöriyel yapar. Bölü 6 tane 5 faktöriyelden bir tane 5 faktöriyel çıkarırsak 5 tane 5 faktöriyel yapar. Buradan 5 faktöriyeller sadeleşir. 1320'yi 5'e bölersek 264 yapar. 8 faktöriyel eksi 2 çarpı 7 faktöriyel artı 6 çarpı 6 faktöriyel bölü 7 faktöriyel artı 6 faktöriyel işleminin sonucu kaçtır? Ne yapıyoruz? En küçüğü olan hepsini 6 faktöriyel ile eşitliyoruz. 8 faktöriyel yerine 8 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyel yazıyoruz. Eksi 2 çarpı 7 faktöriyel yerine 7 çarpı 6 faktöriyel yazıyoruz. Artı 6 çarpı 6 faktöriyel değiştirmiyoruz. Bölü 7 faktöriyel yerine 7 çarpı 6 faktöriyel artı 6 faktöriyel aynen yazıyoruz. Yine 6 faktöriyelin katsayılarını çarpalım. 7 kere 8 56. 7 kere 2 14. Bunları çıkarırsak 56 tane 6 faktöriyel, 56 tane buradan geliyor. Eksi 14 tane buradan geliyor. Artı 6 tane buradan geliyor. Katsayımız yine 6 faktöriyel. Ortak çarpan parantezini aldık. Burada görünmeyen bir tane bir çarpanı vardır. 7 tane buradan geliyor. Artı bir tane de buradan geliyor. 7 artı bir tane 6 faktöriyel. 6 faktöriyelleri sadeleştirebiliriz. Geriye kalanları da çıkarırsak 56'dan 14 çıkarırsak 42, 6 daha 48 yapar. Bölü 7 bir daha 8 yapar. 48'i 8'e bölersek 6 yapar.
A eşittir 18 faktöriyel ise 19 faktöriyel artı 18 faktöriyel toplamının A cinsinden değeri kaçtır? 19 faktöriyel artı 18 faktöriyeli neye benzeteceğiz? 18 faktöriyele benzeteceğiz. Yani 19 faktöriyeli şöyle yazıyorum. 19 çarpı 18 çarpı 17 çarpı nokta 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 1 çarpımı yerine şu kısma 1'den 18'e kadar sayıların çarpımına 18 faktöriyel diyoruz. Yani bu işlemin sonucu 19 çarpı 18 faktöriyel artı 18 faktöriyel daha ekliyoruz. Bunları toplarsak burada 19 tane 18 faktöriyel var. Burada bir tane daha var. Toplam 20 tane 18 faktöriyel vardır. 20 tane 18 faktöriyel. 18 faktöriyel yerine A yazın diyor. Demek ki cevabımız 20 tane A. 20A. X artı 1 faktöriyel bölü x eksi 1 faktöriyel 56 ise x kaçtır? Bakın n faktöriyeli biz 1'den n'e kadar sayıların çarpımı olarak yazabiliyorduk. Aynı zamanda bunu biz tersten yazabiliriz. Yani n'den başlayarak 1'e kadar olan sayıların çarpımı n, 1 eksi n eksi 1, 1 eksi n eksi 2, nokta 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 3, 2, 1 şeklinde de yazabiliriz. Yani çarpmada sıralamanın önemi yoktur. Değişme özelliği olduğu için. X artı 1 faktöriyeli biz şöyle yazabiliriz. X artı 1 birincisini yazdım. Bir eksiği yani 1 çıkarıyorsunuz x. Bir eksiği daha bir daha çıkarıyoruz. X eksi 1. Bir eksi daha x eksi 2, x eksi 3, x eksi 4. 1'e kadar gidiyor bu sayılar. Diğerlerinin çarpımını da biz faktöriyel olarak kısaltabiliyorduk. Demek ki ben ilk iki tanesini açıyorum. Diğerlerini de faktöriyel olarak bırakıyorum. Bölü paydamız da x eksi 1 faktöriyel. Bu sayede x eksi 1 faktöriyelleri sadeleştirebiliriz. Bunlar sadeleşirse geriye bir x kaldı. Bir de x artı 1 kaldı. Yani ardışık iki tane sayının çarpımı 56'ymış. Hangi iki sayının çarpımı 56'dır? Tabii ki 7 ile 8'in çarpımı 56'dır. Demek ki x 7'dir. N artı 2 faktöriyel bölü 90 eşittir 8 faktöriyel eşitliğinde n kaçtır? Şimdi 90'ı eşitliğin sağ tarafına alalım. Sol tarafta n artı 2 faktöriyel kaldı. N artı 2 faktöriyel eşittir 90 çarpı 8 faktöriyel. 90'ın çarpanlarını yazıyorum. 10 çarpı 9'dur. 10 çarpı 9. 8 faktöriyel açıyorum. 8 faktöriyel 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1'dir.
Bu sayıların çarpımı 1'den 10'a kadar sayıların çarpımına 10 faktöriyel diyebiliriz. Demek ki n artı 2 faktöriyel 10 faktöriyel eşitmiş. Yani n artı 2 10'muş. 2'yi sağ tarafa eksi 2 olarak gönderirsek n eşittir 10 eksi 2'den 8 yapar. Demek ki cevabımız D seçeneği. Soru m eşittir 0 faktöriyel 1 artı 1 faktöriyel artı 2 faktöriyel artı 3 faktöriyel nokta nokta artı 99 faktöriyel ise m'nin 6 ile bölümünden kalan kaçtır? M yazıyorum. M eşittir. 0 faktöriyel her zaman 1'di. Özel durum. 1 faktöriyel de 1'di. 2 faktöriyel 2 ile 1'in çarpımı 2'dir. 3 faktöriyel 1, 2, 3'ün çarpımı 6'dır. 4 faktöriyel 1, 2, 3, 4'ün çarpımı 24'tür. 5 faktöriyel 1, 2, 3, 4, 5'in çarpımı 120'dir. 6 faktöriyel 1, 2, 3, 4, 5'in 5 çarpı 6'nın çarpımı 720'dir. Sonra 7 faktöriyel, 8 faktöriyel, 9 faktöriyel, 99 faktöriyel kadar gidiyor. Dikkat ederseniz 6 faktöriyel içerisinde 6 var. 1, 2, 3, 4, 5 çarpı 6 derken 6 ile çarpıyoruz. Demek ki bu 6'ya tam bölünür. 7 faktöriyel içerisinde de 6 var. 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı derken içinde 6 olduğu için 6'ya tam bölünür. Kalan 0'dır. 8 faktöriyel içerisinde de 6 var. Demek ki bundan sonraki hepsinin içerisinde 6 olduğu için bunlar 6'ya tam bölünür. Yani şurada kalan 0. 5 faktöriyel öncesine bakıp topluyoruz ve 6'ya bölüyoruz. Bunları toplayalım. 120 4, 120 artı 24 144 144 6 daha 150 2 daha 152 1 daha 153 1 daha 154. Demek ki 154'ü 6'ya böleceğiz. 15'te 6 2 defa var. 6 kere 2 12 çıkardığımızda 3 kalır. 34'te 6 5 defa var. 6 kere 5 30 çıkarırsak 4 kalır. Demek ki kalan 4'tür. A eşittir 1 faktöriyel artı 2 faktöriyel artı 3 faktöriyel nokta nokta artı 99 faktöriyel ise A'nın birler basamağı kaçtır? Birler basamağını soruyorsa bize aslında bu sayıların toplamının 10 ile bölümünden kalanı soruyordur.
Yani toplayıp 10'a bölersek bulduğumuz kalan sayının birler basamağıdır. A sayısını yazıyorum. A eşittir. 1 faktöriyel 1'dir. 2 faktöriyel 2 kere 1 2'dir. 3 faktöriyel 3 2 1'in çarpımı 6'dır. 4 faktöriyel 4 3 2 1'in çarpımı 24'tür. 5 faktöriyel 1 2 4 5'in çarpımı 120'dir. 6 faktöriyel 1 2 4 5 6'nın çarpımı 720. 7 faktöriyel 5040 nokta nokta ve 99 faktöriyele kadar gidiyor. Dikkat ederseniz 5 faktöriyelden sonra sayıların son basamağı 0 oluyor. 5 faktöriyel 0 ile bitiyor. 6 faktöriyel 0 ile bitiyor. 7 faktöriyel 0 ile bitiyor. Hepsi artık 0 ile bitiyor. Çünkü 5 faktöriyel içerisinde ne vardır? 1, 2, 3, 4, 5 faktöriyel içerisinde hem 2 vardır hem 5 vardır. Bunları çarptığımızda 10 yapacağı için demek ki 5 faktöriyel içerisinde 10 çarpanı var. 6 faktöriyelde de 5 ve 2 var, yani 10 var. Demek ki 5 faktöriyel ve sonrasında hep 10 çarpanı var ve son basamağı her zaman 0'dır. Demek ki bu toplamın son basamağı her zaman 0 olacak. Diğerlerini toplayalım. 24, 6 daha 30, 2 daha 32, 1 daha 33 yapar. 33'e bu sayı eklersek son basamağı ne olacaktır? Yine 3 olacaktır. Demek ki cevabımız A seçeneği. İkinci konumuz permütasyon. Nedir permütasyon? Permütasyon Türkçe anlamı diziliş ya da sıralamadır. Diziliş, sıralama. Nesnelerin farklı dizilişlerin sayısına permütasyon denir. Örneğin A, B, C kümesinde 3 tane eleman var değil mi? A, B ve C. Bu elemanların 6 farklı dizilişi vardır. A, B, C, A, C, B, B, A, C, B, C, A, C, A, B, C, B, A şeklinde bu 6 dizilişe A, B, C kümesinin permütasyonları diyoruz. Permütasyon şu formülle bulunuyor. N elemanlı bir kümenin, yani N farklı nesnenin K tanesinin yan yana dizilişlerinin sayısı, yani permütasyonlarının sayısı n faktöriyel bölü n eksi k faktöriyel formülüyle hesaplanıyor. Yani Elimizde n tane eleman varsa bu n elemanın k tanesini seçip sıralayacaksak bunu n faktöriyel bölü n eksi k faktöriyel formülüyle hesaplıyoruz. Ve permütasyonu büyük P harfiyle gösteriyoruz. P. Formülü tekrar buraya yazıyorum. Permütasyonun P'si n'nin r'li permütasyonları n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel formülüyle bulunuyor. Şimdi bununla ilgili alıştırmalar yapalım. Mesela 3'ün ikili permütasyon dediğimizde ne yapıyoruz? N yerine 3 yazıyoruz. R yerine 2 yazıyoruz. 3 faktöriyel bölü 3 eksi 2 faktöriyel. 3 eksi 2 faktöriyel. Faktöriyel neydi? 1'den 3'e kadar sayıların çarpımı. 3, 2, 1 bölü 3 eksi 2 faktöriyel de 1'dir. 1 faktöriyel de yine 1'dir. Bunları çarpıp bölersek 6 yapar. 5'in dörtlü permütasyonu nasıl bulunur? 5 faktöriyel bölü 5 eksi 4 faktöriyel. Yine 5'ten geriye sayıyorum. 5, 4, 3, 2. 1 yazmaya gerek yok. Etkisiz eleman olduğu için. 5 eksi 4 faktöriyel de 1 faktöriyeldir. Yani 1'dir. Çarpıp bölersek 120 yapar. P 8'in dörtlü permütasyonu. Yine pay kısmına 8 faktöriyel, payda kısmına 8 eksi 4 faktöriyel yazıyoruz. 8 faktöriyel yazalım. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 bölü 8 eksi 4 faktöriyel 8'den 4'ü çıkarırsak 4 yapar. 4 faktöriyel de 4, 3, 2, 1 yapar. Burada çarpma yapmadan önce ne yapıyoruz? Sadeleştirme yapıyoruz. Sadeleşen sayılar 2'ler sadeleşir, 3'ler sadeleşir, 4'ler sadeleşir. Geriye kalanları çarparsak 7 kere 8 56, 6 kere 5 30. Bunları çarparsak 1680 yapar. Şimdi permütasyonun pratik yöntemini gösteriyorum. Pratik yolu.
Örnek 7'nin üçlü permütasyonu dediğimizde 7 faktöriyel bölü 7 eksi 3 faktöriyel, yani 7 faktöriyel bölü 4 faktöriyel yapmak yerine şunu yapıyoruz. 7'den başlayarak 3 tane geriye sayıyoruz ve çarpıyoruz. 7, 6, 5. 7'den başlayarak 3 tane 3 sayı yazıp çarpıyoruz geriye doğru. 6 kere 5 30. 30 kere 7 210 yapar. İsterseniz formülü de kontrol edelim. N yerine 7 yazalım. 7 faktöriyel bölü n eksi r 7 eksi 3 faktöriyel. Yani 7 faktöriyel bölü 4 faktöriyel. 7'den geriye saydık. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 3'ten, 4'ten geriye saydık. 4, 3, 2, 1. Burada 4, 3, 2'ler sadeleşeceği için cevabımız 7 çarpı 6 çarpı 5'tir. 7 çarpı 6 çarpı 5'tir. Yani 210'dur. Demek ki hiç faktöriyel kullanmadan permütasyon hesabı yapabiliriz. İkinci örneğimize bakalım. Permütasyon. 10'un birli permütasyonu. 10'dan başlayarak bir tane yazıyoruz. 10. 10'dur. Demek ki burası 1 ise kendisi oluyor. P 8'in ikili permütasyonu. 8'den başlıyorum. 2 tane yazıyorum. 8, 7. Bunları çarparsak 56 yapar. 100'ün üçlü permütasyonu. 100'den başlıyorum. 3 tane yazıyorum geriye doğru. 100 çarpı 99 çarpı 98. Bunun gibi. Şimdi permütasyonla ilgili örnek sorulara bakalım. 4 elemanlı A kümesinin 4 elemanlı kaç permütasyonu vardır? A kümesi A, B, C, D elemanlardan oluşuyor. Yani 4 elemanlı. Bize sorulan şu. 4 elemanın dörtlü permütasyonlarının sayısı. Yani P 4'ün dörtlüsü diyoruz. Bu da 4'ten 4 tane geriye sayıyoruz. 4, 3, 2, 1. Bunları çarparsanız 24 yapar. Yani ne oldu aynı zamanda? 4 faktöriyel oldu. Demek ki 4'ten 4 tane geriye sayınca 4 faktöriyel oluyor. 5 elemanlı kümenin üçlü permütasyonlarının sayısı kaçtır? Yani bize sorulan şey 5'in üçlü permütasyonu. 5'ten 3 tane geriye sayalım. 5, 4, 3. Bunları çarparsanız 60 yapar.
3, 4, 5, 6 rakamlarıyla kaç tane 4 basamaklı doğal sayı yazılabilir? Örneğin 3465 ya da 5436 gibi 4 basamaklı sayı yazacağız. Yani bu 4 elemanı dörtlü sıralayacağız. 4'ün dörtlü permütasyonunu soruyor. 4'ün dörtlü permütasyonu. 4'ten geriye 4 tane sayarsak 4, 3, 2, 1. Bunları çarparsak 24 tane sayı yazılabilirmiş. 3 farklı oyuncak 7 çocuğa her çocukta en fazla bir oyuncak olması şartıyla kaç farklı biçimde dağıtılabilir? Ne yapıyoruz burada? 7 çocuktan 3 tanesini seçip sıralıyoruz. Yani 7'nin üçlü permütasyonunu soruyor. 7, 6, 5. Bunları çarparsanız 210 farklı biçimde dağıtılabilir. 5 kişilik bir aile yan yana kaç farklı fotoğraf çektirebilir? Yani 5'in 5'li permütasyonu. P 5'in 5'li permütasyonu. 5'ten 5 tane geriye sayıyoruz. 5, 4, 3, 2, 1 çarptığımızda 5 faktöriyel yani 120 farklı fotoğraf çekilebilir. Devamında diyor ki anne ve baba yan yana olmak koşuluyla kaç farklı fotoğraf çekilebilir? 5 kişilik bir aile, anne, baba ve 3 çocuk. Ç1, Ç2, Ç3. Anne baba yan yanaysa bunu tek bir kişi gibi düşünüyoruz. 1, 2, 3, 4 kişi varmış gibi. 1, 2, 3, 4 kişiyi sıralıyoruz. Yani 4 kişinin permütasyonları. 4'ün dörtlü permütasyonları. Yani 4 faktöriyel, o da 24 yapar. Anne baba kendi arasında yer değiştirebilir. AB olabileceği gibi BA da olabilir. Yani yerler değişebilir. O da iki kişinin ikili faktöriyeldir. Yani iki kişinin ikili sıralaması da 2 faktöriyeldir. Yani 2'dir. Bunları çarparsanız 24 çarpı 2 48 farklı biçimde anne baba yan yana olmak şartıyla fotoğraf çekilebilir. Farklı 2 matematik, 3 fizik, 4 kimya kitabı bir rafa kaç farklı şekilde sıralanabilir? Topluyoruz. 2 artı 3 artı 4, 9 tane kitap varmış. 9 kitabı kendi arasında sıralarsak demek ki 9'un 9'lu permütasyonları soruluyor. O da 9 faktöriyeldir. Bu soru şöyle sorulsaydı Sorunun şurasını silsek, şurayı silelim. Diyelim ki her dersin kitabı yan yana olmak koşuluyla, yan yana olmak şartıyla bu 9 kitap kaç farklı şekilde sıralanabilir? Rafa sıralanabilir deseydi ne yapardık? O zaman 2 matematik M1, M2 diyelim. 3 fizik F1, F2, F3 kitabı diyelim. 4 kimya K1, K2, K3, K4. Bunları kendi arasında sıralardık. Yani bunları bir grup olarak düşünüp kendi arasında sıralardık. Sıralayalım. 2 tane kitap kendi arasında 2 faktöriyel şeklinde sıralanır. 3 farklı kitap kendi arasında 3 faktöriyel olarak sıralanır. 4 kitap kendi arasında 4'ün 4'lü permütasyon, yani 4 faktöriyel şeklinde sıralanabilir. Bitmedi. Ayrıca bu 3 grup da kendileri yer değiştirebilir. Yani 1, 2, 3 şeklinde olabileceği gibi 3, 2, 1, 2, 1, 3 şeklinde bunlar grupça yer değiştirebilir. 3 grup kendi arasında da 3 faktöriyel olarak sıralanabilir. Bunları çarparsanız 2 faktöriyel 2'dir. 3 faktöriyel 6'dır. 4 faktöriyel 24'tür. 3 faktöriyel 3'tür. Çarpma sayma yapıyoruz. 2 kere 6 12. 12 kere 3 36. 36 çarpı 24 864 yapar.